Arkadaşlar merhaba. Bugün 14 Haziran 2025 Cumartesi ve Sha Tin'deyiz. Sha Tin Hong Kong'da yine sürprizlerin hipodromuna geldik. Yine devirli altılılar bir şekilde bizi bekliyor diyebiliriz. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Burada birinci Sha Tin'de koşu 11'de sabah koşusu var. Saat 11'de başlıyor. İlk birinci altınlık 9 koşul program bu arada. Aslında 10 koşu. Son koşuyu almamışlar. 3 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, baktığımız zaman önceliğimiz bizim burada 1 ve 2. 1 Quick Money ve The All Out 2 numara. Jerry Joe ve Zac Purton'la. Bu safkanlara rakip noktası 12 numaralı Win Method. 4 numaralı Motor. Kayseri'lerin bu. Ve 7 numaralı Alabama Song arkadaşlar, Abdullah. Çok zor bir, yani ilk ayakta da dökülür herkes burada, ben size söyleyeyim. 1, 2, 12, 4, 7. Evet, ikinci kuş handikap puanı 40 ve 0 ve 40 arasında olan safkanlar. Bakın ne kadar düşük ise ikramiye o kadar fazla sürpriz gelme ihtimali var. Bunu size net söyleyebilirim. Daha evvelki Sha Tin yayınımızda zaten bunu hatırlattık, söyledik size ama gene söyleyelim. İlk kez bizi izleyenler oluyordur belki. 3 yukarı İngilizler 1600 metre başlık bu şekilde. 11 numaralı burada Gold Tag ilk atımız. Gold Tag'a kim biniyor? Andre Hamelin. 7 numaralı Family Fortune Luke Ferraris. 1 numaralı Beautiful Win James Orman ve 9 numaralı Perfect Peach Zac Purton. Zac Purton. 11, 7, 1, 9 arkadaşlar. Ben bunun 7 taraftarıyım aslında. Yalnız burada 6 numaranın ve yani size bir saçma gibi gelecek ama 2 numaranın da gelir. 6 ve 2'nin de burada dikkat edin arkadaşlar. 2 ve 6. Dediğim gibi yani ne kadar az ikramiye o kadar yüksek bir sürpriz. Üçüncü koşu handikap puanı 40 ve 60 olan safkanlar burada. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Rainbow Seven Kaiser Leong. 9 numaralı Sip Safir Ben Thompson ve 1 numaralı Northern Beaches Hugh Bowman.
Burada da 10 numaraya dikkat arkadaşlar. 10 numarayı da ilave etmek lazım buraya. 3, 9, 1, 10. Dördüncü koşu 10 numara Şampiyon Metot. Pien Wong biniyor. Pien Wong. Apranti. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başı 12.30'da 40 ve 60 handikap puanı arasında olan safkanlar bir arada. 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar. Şimdi burada aslında 3 numaralı Sight Happy Abdullah çok şanslı ama 7 numaralı Map Meep var Alexis Badel'le. Burada bu iki tane safkanı yazmak durumundayız. Yani 3 ve 7. Ama siz içlerinden bir tanesini banko seçebilirsiniz tabii. Evet, geçelim şimdi. Beşinci koşu handikap puanı 40 ve 60 olan safkanlar. Baktığımız zaman 14 tane at var arkadaşlar. Burada 12 numaralı Special Hatch Matthew Poon. Bu da apranti. Ama dediğim gibi yani hangi sürprizi seçeceğimizi şaşırdık. 10 numaralı Roman Crown var Abdullah. 9 numaralı Bull Attitude Lyle Levison. 3 numaralı Rezeki Kerry Stetton ve 10 numara, evet, 12 numara özür dilerim. Special Hedge. 12, 9, 3, 10 arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde. 12, 9 ve 3. Hani bakıyorum da burada birim falan da gelir var. Yani çok zor. Gerçekten çok zor. Evet. Geçelim şimdi 6. koşuya. Handikap puanı 40 ve 60 olan safkanlar 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. 6 numara Alternatif Banko Ocean Impact Zac Purton'la. Rakip 13 numaralı Hakka Radiance Andrea Atzeni ve 1 numaralı Without Delay. 7. koşu handikap puanı 40 ve 60 olan safkanlar 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 13 numaralı Lake Shore Hero Abdullah. 4 numaralı And Do It Rich Bowman. 12 numaralı Strafe Pepper. Strat Pepper.
Lyle Hewitson ve 9 numaralı Metal King, Kyle Leung. 13, 4, 12 ve 9. Burada bir numarayı da arkadaşlar yazmışlar. Bir numarayı da ilave ediyoruz. 13, 4, 12, 9 ve 1. Bir numara Harold Win. 8. koşuya geçtik şimdi. Handikap puanı 80 ve 105 olan safkanlar. Burada arkadaşlar bankomuz var. Handikap puanı yükseldi gördüğünüz gibi 105'lere falan. Arkadaşlar burada 2 numaralı safkan Bottom Up Together, Zac Purton'la banko. 9. ve son koşudayız. Handikap puanı 60 ve 86 safkanlar var. 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Burada da 2 ve 3 numaralı safkanlar arkadaşlar. 2 Ant Harold, Zac Purton ve 3 numaralı Rocket Spade. Bakın bunun dışında burada aşağıya doğru hemen hemen tüm atların geliri var bu ayakta. Onu söyleyeyim size. Yani o 12 numaranın bile geliri var. 12 numara. Özellikle 9. Alexis Badem'in de 7 numara. 2 ve 3 biz diyelim burada üzerini siz tamamlayın arkadaşlar. Winning Wing mesela iyi bir adı o da. HT Mo denen bir jokey bile 5 numara. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Sha Tin'le ilgili. Bugün aynı zamanda Scottsville'de onu izleyebilirsiniz tabii. Diyarbakır açık, İzmir ve Ankara yayınımız Premium seviyelere ait. Santa Anita'da öyle, Belmont'ta öyle diyoruz. Evet. Herkese güzel bir cumartesi günü diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.